Bugün on iki Aralık iki bin on iki, yani on iki on iki on iki tarihi ve bugün özel bir tarih ve bundan sonra önümüzdeki seksen dokuz yıl bu şekilde bir tarih yaşanmayacak. Tam seksen dokuz yıl sonra sıfır bir sıfır bir sıfır bir tarihi yaşanacak. Bu özel günü kaçırmak istemeyen çiftler de nikahta soluğu aldı diyelim ve o çiftlerden biri şu an yanımızda. Onlar saati de ayarlayan çiftlerden on iki on iki saatinde evlendiniz. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler.
E, bu tarihin özelliğini seçtiniz ama zaten nikah tarihi çok özel bir tarih ve siz bu özelliğe bir özellik daha kattınız.
Doğum günüm ayrıca. Hepsi bir arada oldu.
Çok güzel. O zaman üçünü, üçünü bir arada yaptınız. Neler hissediyorsunuz?
Heyecanlıyım. Başka bir şey söylemeyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Siz neler diyeceksiniz?
Vallahi en güzel hediyeyi verdim kendim olarak ona. <laughs> Bir ömür bununla idare etsin. <laughs>
Peki siz aynı zamanda bu özel günün saatini de özel olarak e, alabilen çiftlerdensiniz. Çünkü çok ender rastlanıyor. on iki on ikiyi de siz sahiplendiniz.
Evet.
üç dört ay önceden başlarsak, üç dört ay önceden aldık bu saati. <laughs>
Kemal Canan Kaygusuz çifti dört ay öncesinden aldıkları randevuyla saat on iki on ikide hayatlarını birleştirdi ve hemen ardından sıra bekleyen Yağmur Bahattin Şahin çifti de on iki on iki on iki tarihinin özelliğini kaçırmak istemeyenlerdendi.
Hiçbir kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz, kendi istek ve arzunuz ile bir ömür boyu hayatı paylaşmak üzere Sayın Yağmur Usluer hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet. Evet. Evet.
Bu kadar kalabalık olmuşken, gelmişken evet diyelim. <laughs> Evet.
Ee, güzel bir gündü. Yani yüzyılda gelecek bir gelecek bir gün. Değerlendirelim dedik. Güzel bir anısı olacağına inandık ve gerçekleştirdik. Hayırlısı olsun ikimiz için de ve diğer evlenen arkadaşlar için de.
Güzel bir günde güzel bir nikah oldu. Teşekkür ederiz.
Bugün yoğunluk vardı. on iki on iki on iki tarihini kimse kaçırmak istemedi sanırım. Sabahtan beri de yoğun burası. Ee, neden bu yoğunluk ya da diğer günlere oranla daha fazla değil mi?
Diğer günlere oranla aşırı derecede fazla. Ee, bugün tarihi e, yüz yılda bir geleceği için bugünü kaçırmak istemedi çiftlerimiz. E, aşırı derecede bir yoğunluk var. Mesela normal zamanlarda, özellikle kış döneminde beş altı nikah kıyarken günlük, e, bugün yirmi üç tane nikah kıyacağız. Hala devam ediyor ve öğle paydosundayız. Öğle paydosu yapmadan devam edeceğiz. E, normalde ben akşam beşe kadar, mesai bitimine kadar aldım randevuları ama bu beşi aşacak.